Sorun gibi gözüken bir şey faydaya dönüşebilir. Ve bizim gençler yaptıkları araştırmada e, Ulva'nın bileşenleri arasında büyük oranda selüloz olduğunu keşfettiler. Şimdi bu ne demek biliyor musunuz? Ambalaj sektörü için plastiğe alternatif bir ham madde üretebiliyorsunuz. Ve üstüne üstlük gene tabii araştırmalarımız devam ederken selüloz konusunda Türkiye'nin tamamen dışa bağımlı olduğunu gördük. Yani Türkiye'de şu anda selüloz üretimi yok Ayşegül Hanım.
Hı hı.
Yurt dışından ithal ediyoruz. Ya bu bir girdi. Peki bizim cari açığımızın sebebi ne? Sürekli konuşuyor ya ekonomistler. Cari açığımız çok fazla, cari açığımız çok fazla. Sebebi yurt dışından çok fazla ithal ediyor olmamız ham madde. Peki burnumuzun dibinde bizim sorun gibi gözüken bir şey aslında dışa bağımlı olduğumuz bir alanda çözüm yaratabilecekken bunu neye değerlendirmeyelim? Üstüne üstlük Avrupa Birliği'nin ambalajlar konusunda getirdiği bu regülasyonları da düşünürsek o zaman işte gençler Ulvapek adında bir proje geliştirdiler ve bu içeriğindeki selülozu e, ayrıştırarak bir ham maddeye dönüştürüp bunun üzerinden yaş meyve, sebze, gıda, hızlı yemek, tek kullanımlık e, ambalajlar ve tekstil gibi sektörlerdeki ihti- ambalaj ihtiyaçlarını karşılayabilecek bir ham madde ortaya çıkardılar. Şimdi bununla ilgili Ar Ge süreci e, çok önemli kuruluşlardan e, destek aldık. E, İzmir Kalkınma Ajansı gibi e, şir- şirketler var tabii.
Tabii olayın bir de maddi kısmı da var tabii.
Tabii şirketler var.
Bilgi kısmı var ama.
Bunlarla ilgili e, süreç devam ediyor. Muhtemelen yıl başında bir ürün lansmanı yapıyor olacağız.
Hı.
Ve bütün dünyaya diyeceğiz ki bakın bu beni gururlandıran bir şey. Çünkü Türk gençleri eğer fırsat verirseniz, hele bir de İzmir'den, zaten böyle şeyler hep İzmir'den çıkar yani.
İzmir'den. Evet.
E, İzmir bir başkadır. E, yeter ki fırsat verelim gençlere. E, bütün dünyaya diyeceğiz ki bakın çözmeye çalıştığınız plastik atıklar konusunda böyle bir çözüm Türk gençlerinden geldi. Hani bunu şövence bir yaklaşımla söylemiyorum, yanlış anlaşılmasın ama beni gururlandırıyor.
Hı hı.
Neden bizim gençlerimiz dünya meselelerine kafa yormasın?
Hepimizi.
Çözüm odaklı evet, süreçlerin içinde olmasın ve bütün bunları dünyaya dünyayla paylaşmasın.
Çözüm üretmesin. Hı hı. Bu arada süremiz tabii hızlı akıyor. Son on dakikamız var ama bizim konuşacağımız daha çokça şey var. Onu hatırlatayım. Ee, mesela karbon çiftlikleri de e, ödüllü projelerden biri. Ee, biz kaynakları o kadar vahşice kullandık ki şimdi zannediyorum ki insanlık olarak bunun karşılığını alıyoruz hep birlikte. Ve karbon ayak izi diye hemen hemen sanıyorum ki bilen bilmeyen herkesin kulağında bir karbonla ilgili bir dolgunluk oluştu.
Evet. Olmuştu.
Karbon çiftlikleri e, hangi problemi çözmek için yapıldı?
Şimdi tabii dünyanın karbonla başı dertte. Çünkü sanayi devrimini yaptığımız bin yedi yüz elliden beri biz bacalardan emisyon yaratıp atmosfere yayıyoruz. Yani karbondioksiti hep havaya bıraktık. Zannettik ki hiçbir şey olmaz. Hı hı. Ama e, Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri e, Guterres e, COP yirmi altı zirvesinde açıklamıştı bunu. Dedi ki o atmosfere yaydığımız karbon orada asılı duruyor ve iki bin gigaton büyüklüğünde. Bizim şimdi karbon azaltma gibi hedeflerimiz var. İşte işletmeler, yerel yönetimler, devlet falan hep karbonu azaltıyoruz diyoruz. Ama Guterres diyor ki karbon azaltma hedeflerimize ulaşsak bile sanayi devriminin başından beri iki yüz iki yüz elli yıldır oraya bıraktığımız karbonu geri çağırmazsak iklim değişikliğiyle mücadelede başarı sağlayamayız.
Hmm.
Onun için lütfen o karbonu geri çağıracak teknolojiler, teknikler üzerine de çalışın diye çağrı yaptı. Yani bu da dünyanın gündemine karbon capture diye bir tekniği getirdi. İnsanlar ondan sonra bu karbon capture neymiş? Havadaki karbonu yakalama. Bunun üzerine çalışmaya başladılar. Yani bizim SÜGEP'teki gençler de doğal olarak bu konuda çalışmaya başladılar ve gördük ki aslında doğal karbon yap- yakalayan, karbon yutağı diyebileceğimiz toprak, denizler, ormanlar ve sulak alanlar var. Eğer biz demin bahsettiğiniz gibi bilinçsizce tüketmesek, bilinçsizce üretmesek bu karbon döngüsü doğanın kendi içerisinde mükemmel bir şekilde işliyor olacaktı. Hı. Ama o döngüyü bozduğumuz için artık toprak karbon ememiyor. Karbon, karbon yutamıyor.
Bir yeşil de bırakmadık.
Okyanuslar yutamıyor. Ormanlar durumu belli, görüyorsunuz. Sulak alanları sürekli kaybediyoruz. İşte bu proje, karbon çiftlikleri projesi, o bilinçsiz tarım yöntemleriyle sürekli pestisitler, kimyasallar kullana kullana toprağı e, öyle bir hale getirdik ki e, artık toprak e, karbonu yutabilecek, çekebilecek yeteneğini kaybetti. İşte bu karbon çiftlikleri projesi doğru tekniklerle, özellikle kompost, endüstriyel kompost üretimini de işin içine katarak toprağı organik madde açısından zenginleştirip doğru bitki desenini kullanarak, ki fotosentez diye mükemmel bir yetenekleri var bitkilerin. O yetenek sayesinde havadaki karbonu alıp toprağa e, iletiyorlar. Aracılık yapıyorlar.
Doğadan çaldığımızı geri vermeye çalışıyoruz yani.
Evet, geri vermeye çalışıyoruz. İşte o yeteneklerini arttıracak teknikleri kullanarak, toprağı doğru yöneterek, suyu doğru yöneterek bir karbon çiftliği modeli üzerinden e, hem toprak rejenerasyonu, daha verimli e, tarım yapabilmek için, e, hem de havadaki karbonu işte bu fotosentez aracılığıyla bitkilerin toprağa iletmesini sağlayacak bir teknik. Yani karbon havadayken zararlı ama toprağın altında çok yararlı. Çünkü bitkinin toprak topraktan karbonu emmesi lazım.
İhtiyacı var.
İhtiyacı var. Yani biz doğru yere gelmesini sağlayacağız. Kısacası bozduğumuz ekosistemdeki döngüyü e, düzeltmek için kullanılan bir yöntem ve bu da uluslararası ödül aldı.
Ya ne güzel yani gençlerin emeği geçen herkesi tebrik etmek lazım.
E, Türkiye'den çıktı gene.
Evet, evet.
İzmir'den çıktı.